TRAKEOSTOMİ bakımı malzemelerimiz başlayalım. Tabii ki olmazsa olmazımız steril eldivenimiz. Trakeostomi pek bölgesi gibi değil, daha steril alan olması gerekiyor. O yüzden her bakımda steril eldiven kullanırsak özellikle ilk başlardaki dönemlerde çok daha rahat hareket etmiş oluruz. Sponge'larımız yine iki paket hazırladım. Bir tanesi SF'le ıslatabileceğimiz, diğeri de kurulayabileceğimiz sponge'ımız. Boyun bağlarımız. Tekrar bir önceki videoda da anlatmıştım ama tekrar anlatmak için koydum. Smart boyun bağı, süngerli boyun bağımız tek kullanımlıktır. Ama yıkanabilir boyun bağı daha uzun vadede birçok kez yıkanarak geri dönüşüm sağlayabiliyoruz. Ve pamuk kumaşından dolayı da pişme ve kızartı herhangi bir yara oluşumunu engelliyor. Bu sebepten daha çok tercihimdir yıkamalı boyun bağı. Yine metalin gümüş nitratlı pedimiz, herhangi granülizasyon dokusundan kaynaklı kullanmayı tercih edeceğimiz pedimiz. Fakat emiciliği çok yüksek değil. Herhangi bir akıntı durumunda kızarıklık ya da enfeksiyon yapabiliyor bölgeye. O yüzden o tür durumlarda pamuklu sponge tercih ediyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, ipli sponge'ların deliğin içine kaçma olasılığını da düşünürsek pamuklu en rahatı, emiciliği çok yüksek. Aynı pet gibi ortadan ikiye kestiğimizde pet gibi yerleştirme çok daha rahat oluyor. Ve bir tanesi yaklaşık 2 ya da 3 kere de kullanmış oluyoruz. Ve tabii ki olmazsa olmazımız yine antiseptik spreylimiz trakeostomi bölgesini dezenfekte etmek için ve gerekli malzemelerimiz hazırsa biz pansumana başlayabiliriz. Şimdi trake bölgesinde kızartı vardı. Az önce yine bahsettiğim gibi batikon kullanmıyoruz. Ama kızartı enfeksiyon durumunda rif kullanıyorum onun yerine. Rifi sponge'a döktüm. Yine esefli spancımı da hazırladım. Kuru spancım da hazır. Şimdi pansuman işlemine hemen geçeceğim. İlk önce rifli spancımla trake bölgesini içten dışa doğru görüyorsunuz kızarıklığı. Şöyle yarı bölge aldım hiç kaldırmadan ve attım. Şimdi diğer yarı bölgeyi alacağım kaldığım yerden. Şu şekilde aldım ve attım. Hemen orayı esefle yine aynı şekilde C şeklinde bu bölgeden hiç kaldırmadan alt kısmını aldım, attım. Şimdi yine aynı şekilde kaldığım yerden bu kısma ve o kısmı da temizledim. Sağını solunu da bir esefle temizleyeyim. Bayağı bir dağıldı.
Hiç trake bölgesine dokunmadan burayı da temizledim. En son kurulama işlemine geçiyoruz. Bütün hepsi aynı sistem. İsterseniz tek sponge'la, isterseniz iki sponge'la sadece tek yerden hiç kaldırmadan siliyoruz. Yani burayı silip daha sonra kaldırıp diğer yere geçmiyoruz. Buradan başlıyoruz. Silerken şu şekilde de yapabilirsiniz. Aldım burayı. Yalnız benim sponge'ım altta sıkıştı. Yine aynı şekilde üst bölgeden aldım. Parmağımla alt bölgeden çıktım. Bakalım kuruma. Evet, kurulama işlemi de tamam. Şimdi yine aynı şekilde antiseptik spreyimi de sıkacağım. Son dezenfektan işlemimi yapacağım. Sıktım. Yine orayı kuru tutacağım. Etrafını şöyle bir alayım. Tamamdır. İşlemimiz, pansuman işlemimiz tamam. Birazcık kanamamız oldu. Bu da çok normal kaflı kanüllerde. O yüzden hiç sıkıntı girmiyoruz. Gerekirse bir iki saat sonra tekrar pansumanı yapacağım. Videonun başında bahsettiğim gibi akıntı olduğu için sponge'ı ortadan ikiye pet şeklinde kesip bu şekilde hiç temas etmeden bunun yerleştirme işlemini yapıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde yerleştirme işlemini yaptık. Ben bundan sonrasında eldivensiz boyun bağımı devam edeceğim. Saçlarıyla birazcık uğraşmak zaman alıyor. Boyun bağının ilk parçasını buraya taktım. Yıkamalı boyun bağının özelliği şu şekilde. Arkadan da ayarlanabilir. Kesip iki parça şeklinde de yapabilirsiniz. Yanlardan da ayarlayabilirsiniz. Ben kestim. Burayı ayarladım. Evet, arkadan destek olması gerekiyor. Evet, tamamdır. Buradan getirdik. Burayı da taktık. Arkadan kontrol ediyoruz. Bir parmak şu şekilde kalacak şekilde boyun bağımızı yerleştirmemiz yeterlidir. Hava alacak yer kalsın, boynu kızarmasın. Çok da fazla sıkıştırmasın. Oradaki dengeyi ayarlayabilmek için bir parmak boşluk olması yeterlidir. Evet, kanül değiştirme işlemimiz başarıyla gerçekleştirdi. Geçmiş olsun.